Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün P B E'de yeni şampiyon Kayn'ı deniyor olacağız. Maalesef teknik bir aksaklıktan ötürü webcam'im olmayacak bu videoda. Ee, ama zaten gecenin bir köründe malum P B E güncellemeleri Amerika sunucusuna göre geldiği için ee, çok da yakışıklı halimde sayılmam zaten. iki yüz on ping ile oynuyoruz. Ee, Orhan ne diyor? Sen ormanda oynarken ben tapta direkt bot pataklayacağım diyor. Ee, Orhan bot pataklarken bizim bize de ona gank atma şansı gelmiş olur. O da Kayn oynuyor olacak. O gölge formuna geçecek. Ben ise Darkin formuna geçeceğim. Malum bildiğiniz üzere Kayn ile belli bir seviyeye ulaştığınızda, belli bir, e, hasar verdiğinizde gerekli şampiyonlara, e, Darkin formuna ya da gölge formuna geçebiliyorsunuz. İki formu da görmüş olacağız böylece tek bir videoda. E, ben Darkin formunu seçtim çünkü malum bildiğiniz üzere ben, e, can çalmayı çok seven bir insanım. Mavi formda deli gibi can çaldırdığı için hemen atlayıverdim. Şöyle yeteneklerimizi öğrenelim bir yandan. Darkin formuna geçtiğimizde bu yeteneğimiz havaya doğru sıçratıyor olacak rakiplerimiz, W yeteneğimiz. Orman yaratıkları, e, bize herhangi bir şey vermiyor. Burada ben bu kadar zorlanmayı beklemiyordum Gromp'ta. Tabi, e, normal bir oyunda dostlarınızdan yardım alıyorsunuz. Bu farkı unutmamak lazım. Ama yine de, e, bir ormancıya göre çok hasar yedim. Tabi rün mün her şeyin etkisi var. Ben P D, P B'de olduğum için Orhan tarafından gank yiyorum şu an sadece. Gelme Orhan, gelme. O Orhan ölmek istiyor. Peki Orhan'ın ölme isteğini hemen yerine getiriyoruz. dört yüz altın için teşekkür ederek geri dönüyoruz. Videomuza renk kattın Orhan. Burada tanımayan varsa kendisi baş moderatörümüzdür. Moderatörlerin moderatörü, ben çekiçlerinin ustası. Ee, bu arada neden avcıyla başladın diye soracak olursanız tamamen oyun bunu tavsiye etmişti. Oyun neyi tavsiye ediyorsa onun üstünde gideceğim. Ee, daha sonra işin teorik raftını yaparız zaten. Önce bir şampiyon e, Riot'ın önerisiyle nasıl gidiyor onu bir görelim. Ee, bedava altınımızla erkenden eşya almış olduk. Şimdi bakalım orta koridora falan gank atabiliriz. Ben Darkin formuna geçmek istediğim için, e, menzilsiz şampiyon öldürmem gerekiyor. Ve şansımıza ee, az önce bana yem olan Orhan menzilsizdi. Dolayısıyla biraz menzilsizlik yani Darkinlik doldurduk. Şimdi hayırlısıyla birazcık Blitzcrank'ten de dolduracağız. Yavaşlatıcı çarpı almış olduğum için çok zor bir gank olmayacak diye düşünüyorum bu bot kardeşimize karşı. Botlar gelişmiş botlar. Çok fark ediyormuşçasına söyleyeyim dedim. Birinci yeteneğimi hiç iyi atamadım. İkinci yeteneğimin de yetersizliğinin ardından ne kaçması canım, Blitzcrank mi kaçacağız? Kaçacak dediğimiz Blitzcrank kaçmayı başarıyor. Ee, E yeteneğimiz duvarlardan geçmemizi sağlıyor. Peki Q bunu yapabiliyor mu diye şöyle bir deniyorum ve çok mutlu oluyorum. Duvarlardan geçmemizi sağlayan iki farklı yeteneğimiz var. Bu oldukça kuvvetli bir şey. E yeteneğini bir sonraki seviyede açarım. Orman dönmede zorlandığımı hissettiğimden mütevellit ee, biraz daha hasar veren yeteneklerime gitmek istedim şu anlık malum. E, aa, E yeteneğinde şifa var. Bak bunu tamamen unutmuştum.
E, duvara girersek E yeteneğini atıp iyileşiyoruz bir miktar. Bu da aslında orman dönerken düşünsenize hem yolu daha hızlı gidiyorsunuz yeteneğinizde hem de canınız doluyor. Bir ormancının rüyası. Ben bu şampiyonu çok sevmeye başladım. Hadi bakalım. Aa, bir gank dener miyiz yine? Ziggs'in çok az canı var şu an. E açmadığıma pişmanım. Aa, ama dördüncü seviye olmama çok az kalmış. Minyon keserek mi olsam, savaşa mı dahil olsam, ne yapsam hiç bilemedim. Koşacağım bir oraya doğru, sonra gerisi kader. Okey. Bunu deneyeceğimi biliyorsunuz değil mi? Beni tanıyorsanız bunu deneyeceğimi biliyorsunuzdur. Burada çiçekle vakit kaybettiğim için çok pişman olabilirim. Keşke biraz daha geriye dönük atsaydım. Ziggs'in de canı çok az. Denenir mi? İnanılır mı? Bot olduğu için inanılır tamamen. Bot dediğimiz şey kötü oyuncu zaten. Kötü oyuncunun refleksi yetmedi işte. Devam. Bir de Blitzcrank'e uğrayalım. Oo, Blitz full can. Aman tanrım. Orhan. Orhan niye böyle yapıyorsun? Anında takipledi ya. Böyle bir şey olamaz. Yemezler. Güzel deniyor, güzel deniyor. Ormanımda güzel deniyor. Videoya riskler katıyor. Gel yine kule altında keseyim seni hadi. Karthus'uma gank atacak yalnız, ona izin veremem. Kimse benim Karthus botuma gank atamaz. Ben buralarda dolanacağım, Orhan hata yapacaktır ya. Hatta orman mı dönsek? Şöyle bir can dolduralım şuradan. Sonra da kurtları kesmeyi deneyelim, bakalım ne oluyor. Gank'e katılmazsak bile sonra ee, birazcık para toplamış, tecrübe toplamış oluruz. Şöyle atlayalım, dönelim. Darkin olunca Q yeteneğimiz de daha da sevimli bir hale gelecek. Orhan kayboldu. Menzilsiz birilerini dövmek ve darkinleşmek istiyorum. Şimdi hasar vermek e, benim... Bir saniye, nereden gireceğimi düşünüyorum. E, barımı dolduruyor olmalı mantıken. Dolayısıyla öldürmesem bile, zarar bile versem kafidir diyerek şöyle dalıyorum ben bu arkadaşı. Bu arkadaş da beni dövüyor. Alo, Kartuş. Kartuş bebeğim, beni çok üzüyorsun. Çok üzüyorsun beni. Niye böyle yaptı sizce? Çünkü o bir bot. Orhan şu an gelirse sıkıntı olur. Haritada görünmüyor diye azıcık tedirgin olmadım değil ama sıkıntı olmayacaktır herhalde. Ben asıl ultiyi merak ediyorum. Ulti çok keyifli olacak. Çizme olarak ne önermişler bu abiye? <laughs> Biz de bilmiyoruz, sen seç demişler. Okey. Ben bir şunu geliştirme üzerine gideyim de sonrasına bakarız. Bol bol kılıç almak iyidir. Totem tarayıcı almayacağım şu an için. Gerçek oyunda olsaydık alırdım ama. Botların görüşü çok mühim olmadığından dolayı o kadar da önemli değil. Okey, ava giden avlanır diyerekten Orhan'ı avlamaya çalışacağım.
Kendisi suikastçı modunda oynayacak olmasına rağmen bir tank kabiliyetiyle girmiş. Fakat e, çok ani oldu oyunumuz. P B'de yeni açıldı. O yüzden kendisini suçlamıyorum. Ben de kabiliyetlerime hiç bakmadım. Benimkiler de yanlış olabilir ama en azından ofansif bir şeyler seçtiğimi söyleyebilirim. E, şimdi Ozix'i yine deneyeceğiz. Hmm, abi bu ability mükemmel gerçekten. Bu şampiyon saçmalık gerçekten. Hayır, bir de oynaması da kolay. Zor bir şey de yok gibi görünüyor. Çok basit kombolarla çok başarılı işler yapabiliyorsunuz gibi görünüyor. Şimdi Orhan beş seviye, ben dört seviyeyim ama ben Dora'yım. Dora her zaman yener. Hop. Güzel. Çiçek yenmiş. Çiçeğin yenmiş olması üzdü. Ee, Darkin bıdımız dolmak üzere. Çok az kaldı gerçekten. Okey, Blitz beni çekerse ölürüm. Şunları kesip döneyim diyecektim. Zaten onları da kesebilir miyim bilmiyorum. En iyisi hiç risk etmek. Ya da can doldurup keseyim ya bir saniye. O, o kadar can doldurma yeteneğimiz var şimdi, kullanmadan geçmeyelim. sekiz yüz seksen altın olduk fakat yamulmayız inş. Heh. Şahane. Bu arada iki şampiyonun da, yani iki şampiyonun da dediğim kılıcın içindeki, e, tırpanın içindeki Darkin'in de bu arkadaşın da konuştuğunu bol bol duyuyoruz. Güzel güzel diyaloglar, yaşan diyaloglar yaşanıyor aralarında. E, hikayesi olarak Darkinler çok açıkta, çok zayıf biliyorsunuz. Sadece elimizde Aatrox var, bir de işte Jackson olduğuna dair iddialar vesaire vesaire, sadece işte Darius'a dair iddialar falan. E, gerçekten Darkin bir şampiyonun gelecek olması güzel hikayeden bir şeyler katacak. Hem de gölge tarikatıyla alakalı olduğu için bu karakter güzel bir bağlantı olarak. E, Zed'le ilgili bir şeyler de gün ışığına çıkabilir. E, bir soru şimdi, E yeteneğimle duvarların içinden geçince can dolduruyorum. Peki bunlar duvar sayılıyor mu? Gerçekten duvar sayılıyor. <gasps> Görüyor musunuz şu an? Şu an bu potansiyeli görüyor musunuz sevgili arkadaşlar? İnanılmaz, inanılmaz geniş oyunlara sahip olacak çok basit bir şampiyon. Ah! Hazırım. Hazırım. Darkin olmaya hazırız. Hadi bakalım, platforma geri dönüyoruz. Da Ve işte videonun tam da bu kısmında benim ses cihazım durup dururken çalışmayı durdurdu ve ben de bu hayatta bir oyun videosu çekmek nasıl bu kadar zor olabilir ee, dedikten sonra oyunumuza devam ettik Darkin formuyla ve şampiyonla ilgili yorumlamalarımı yapıyor olacağım dış ses olarak. Şimdi bu parçada ne kadar mükemmel W kaçırmışım yalnız. Şampiyonun ultisi gerçekten etkili, çok sağlam can dolduruyor ama pek de bir hasar verdiğini söyleyemeyiz. Eşyalarıma dikkat edecek olursanız maçın sonuna kadar hep böyle olabildiğince e, çizgiden çıkmadan agresif eşyalar alıyor olacağım ve buna rağmen şampiyonun hasarını bir noktada e, yetersiz olduğunu hissettim. Şimdi yanlış anlaşılmasın. E, buradaki oyun durumuna göre şu an az hasar demek istemiyorum. Açtığım bu farka göre e, bot kese kese bu kadar, bot kese kese ve Orhan kese kese bu kadar e, beslenmiş olmama rağmen verdiğim hasarın yetersiz olduğunu düşünüyorum. Yani şu izlediğiniz sahne altı sıfır sıfır güzelce eşyaları almış bir e, sağlam şampiyonun yaşayacağı bir sahne değil bence. Evet, tabii ki ben şampiyonu ilk defa ve iki yüz on pingde oynadığım için full performansında oynayamıyorum ama bence bu sahnenin bu kadar zor olmaması lazımdı. Bunun dışında şampiyonun, evet, mesela hazır E yeteneğini görmüşken kimi zaman bunu bomboş dümdüz arazide mesafe kapatmak için kullanıyorsunuz. Kimi zamansa duvarların içinden kullanmanız gerekiyor. Zaten inanılmaz bir yetenek. Gerçekten şahane bir yetenek. Ee, çok fazla farklı alana kaçış, yakalama, pozisyonlama o kadar fazla farklı imkan veriyor ki aklınıza gelebilecek bütün e, hareket ve pozisyonlanma terimleriyle alakalı gerçekten acayip başarılı. Ama tabii ki de bu aşırı mobil, aşırı e, imkan penceresi veren yeteneği diyelim, dengeleyebilmek adına genel hasarını şampiyonun biraz kısmışlar gibi hissettim. Belki suikastçı tarafı bayağı daha uygundur. Bu arada o Blitzcrank nasıl öldü diye bıraktıktan sonra nasıl acı çekişimiz, nasıl acı çektiğimi izliyorsunuz. Bari öldüreyim diye girerekten sonra yaşadıklarım. Burada burada birkaç saniye daha hayatta kalabilseydim E yeteneğiyle can doldurup çıkma tarzı fantezilere girişebilirdik. Güzel olurdu. Ee, şampiyonları yakalamak kolay değil. W yeteneği biraz Ee, geç ve uzun sürüyor. Fark etmişsinizdir. Çok fazla W yeteneği kaçırıyorum bu oyunda. Zaten tabii on beş pingle oynadığınız bir oyunda belki bu vaziyet biraz daha farklı olur ama e, W'yu ayarlamakta ben birkaç kere zorlandım. El alışkanlığı da lazım. Bu arada ultinin ne kadar can gördüğünü, bir can doldurduğunu e, bir kere daha görmüş olduk videonun bu kısmında da. Şimdi Caitlyn'i de sevimli E yeteneğimizle çok rahat ve güzel bir şekilde kesiyor olacağız. Yani aslında doğru pozisyonda girdiğinizde, mesela bu pozisyon doğru pozisyon, çok hızlı bir şekilde rakibinizi alt edebiliyorsunuz. Ama normal oyunda insanları bu kadar gafil avlayabilecek misiniz? Ben orada hem Wukong'un yardımını aldım hem de gerçekten çok güzel bir açıdan geldim. Ya da oyunun yine bu sahnelerine baktığınızda rahatlıkla e, iki ve birler yapabiliyorum. Durumların içinden güzel bir şekilde çıkabiliyorum. Mesela buradaki e, duvarı daha iyi bile kullanabilirdim Orhan'ın yeteneğinden kaçmak için. Neyse ki e, verilmiş sadakamız varmış. kırk canla kurtulduk o noktada yaklaşık. Şampiyonun gölge formunun e, ultisinin uzaktan atılabiliyor olması ilgimi çekti ama şimdi düşünüyorum, Darkin formunda ultiyi en güzel yapan şeylerden bir tanesi deli gibi can doldurması. Ama e, gölge formunda direkt bu özelliğimizden feragat etmiş oluyoruz. Bu beni korkutuyor. E, ama bir yandan gölgenin de bakın şu gördüğünüz W yeteneği, bir yandan şampiyon hareket ederken, siz ana karakterinizle hareket ederken gölgeniz arkadan sizin için vuruş yapıyor. O saçma vakitten kurtulmuş oluyorsunuz W yeteneğinizi kullan, e, kullandığınız sırada. Burada gecenin üç buçuğunda dikkati dağılmış muhtemelen eşya bakan yetenek okuyan Orhan'ı cezalandırışımı izliyorsunuz.
Şampiyonu çok deneysel elbette, çok basit, üstünde uğraşılmamış eşya, ürün ve kabiliyetlerle girdim. O işin teorik raftını yapmamız lazım. Şampiyonun matematiğini inceliyor olacağım. Fakat Darkin tarafına baktığımda öyle çok muhteşem bir saldırı gücü oranı e, göremedim yeteneklerde. Dolayısıyla Darkin modunda biraz sustain tank e, şeklinde oynamak daha sağlıklı olacak gibi görünüyor. Suikastçı moduna geçtiğinde saldırı gücü oranları değişiyor mu? Ya da e, yeteneklerin hasarlarındaki herhangi bir mekaniğin oranı değişiyor mu? Bunları da incelemek lazım. Yani bu şampiyona dair bakılacak çok şey var aslında. Profesyonellerine de yer bulabileceğini düşünüyorum çünkü aşırı mobil bir şampiyon ve ultisi çok farklı oyunlarda e, oyunlara da kapı açabilir. Atıyorum şu mümkün mü? E, bir Shen alt koridoru ulti atıyor. Bir saniyesi kaldı. E, ben buna hasar verip ulti attım. Shen'le birlikte aşağı koridora gidebilir miyim? Böylece ışından harcamadan e, Shen'le birlikte böyle pozisyon avantajı elde etmiş oluyorum. Bu yapılabilir mi? Bunlar önemli sorular. Rakibin üstünde rakibi çok güzel trolleyebiliyorsunuz. Gerçekten bir sürü sinir bozucu durumdan hayatta çıkabiliyorsunuz. Çünkü kendi canınızı doldurma, saçma sapan hareketler yapma ve rakiplerinizi ee, nasıl diyelim rahatsız etme imkanları çok fazla olduğu için şampiyonun e, gayet girip üstte tur atıp milleti rencide edip sonra yürüyerek çıkabiliyorsunuz. W yeteneği yakın savaşlarda dediğim gibi çoğu zaman tutturması zor, çoğu zaman içinden kaçılabilir bir yetenek olsa da uzaktan dürterken bile iş yapabiliyor. Tam şu anki pozisyonda gördüğünüz gibi mesela bu iki şampiyonu hem havaya sıçratmış hem de güzel bir hasar uygulamış oluyorum. Hatta bu noktada manam olsa belki ulti ile Blitz'in üstünden gidip devam falan edeceğim ama e, mana sıkıntısı yaşadığım ender sahnelerden bir tanesi oldu bu. E, ardından yukarıdaki gölge versiyonumuzu göreceğiz e, ve onu isteyeceğiz. Ki can oranlarına baktığımızda aslında iyi bir savaş verdiğini söylemek lazım. Neredeyse ölüyordum ama yine neredeyse ölüyordum ve League of Legends'ta maalesef neredeysenin çok bir anlamı olmuyor. Ee, bunun dışında şampiyon dediğim gibi hikayesel olarak çok ilgimi çekti. İşin matematiğine de hikayesine de daha detaylı bir şekilde bakıyor olacağım. Ani ufak gelişmeler olursa zaten her zaman gibi Twitter veya Instagram adresimden bir şeyler paylaşırım diye düşünüyorum. Sizlere izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz Kayn hakkında? Darkin formunu mu daha çok beğendiniz yoksa gölge formunu mu daha çok beğendiniz? Bu konudaki e, yorumlarınızı da bekliyorum. Son dönem kanala çok farklı konseptlerde, farklı tatlarda içerikler yapıyorum ve gerçekten beğeneceğinizi umuyorum. Ekrandaki kartlara tıklayarak e, bu ilgili videolara da geçebilirsiniz. Benim şampiyonla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sorunuz varsa yorumlarda yanıtlamayı deneyeceğim. Ve ardından sizi e, çırpınış sahnelerimle baş başa bırakıp sizlere veda ediyor olacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Your failure mocks this world.